Sevgili gençler merhaba. Analitik düzlemde A eksi iki virgül üç ve B iki virgül sıfır noktaları arasındaki uzaklık nedir diye soruyor. İki nokta arası uzaklığımız eşittir. Absisler farkının karesi ile ordinatlar farkının karesini toplayıp karekökünü alacağız. Eksi iki ile iki arasındaki uzaklık dört birim, dördün karesi. üçten sıfır çıkarsam da üçün karesi. Sevgili gençler, her zaman için bu üçgende dik üçgenin e, dik kenarları bize iki nokta arası uzaklıkta Pisagor uygulayarak bulacağız. Nedir burası arkadaşlar? Şu x'lerin farkı dik üçgenin bir dik kenarı. E, y'lerin farkı ise diğer dik kenarıdır. Demek ki bu x ve y'lerin fark uzunluklarının kareleri dik üçgenin dik kenarlarını verecek. O halde burada özel üçgen kullanacağımıza dikkat edelim. Örneğin burada üç, dört, beş üçgeninde beş birim diyeceğiz. Yani burası üç birim, burayı dört birim kabul edersek Pisagor'dan da iki nokta arası uzaklık beş birim olacaktır. Yukarıdaki analitik düzlemde A B uzunluğu B C uzunluğuna eşitmiş. Buna göre A noktasının ordinatı kaçtır? A noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre apsisi sıfır, ordinatını da y diyelim. Burada dikkat ederseniz iki noktada arası uzaklıklar birbirine eşit. B C arası uzaklığımız kök içinde x'lerin farkı üç, üçün karesi, y'lerin farkı dört, dördün karesi. Aynı şekilde B ile A arasındaki farkı bulalım. Absisler farkı dört, dördün karesi, y'lerin farkı da y'nin karesi. Her iki tarafın karesini alırsak bunlar sadeleşecek. E, dördün karesi de gidecek. E, ne kaldı burada? Y'nin karesi üçün karesine eşittir. Karekökünü alırsam y'nin mutlak değeri üç. Y'si buradan artı eksi üç. A noktası y'nin negatif tarafında olduğuna göre y'nin değeri buradan eksi üç olacaktır. Yukarıdaki birim karelere ayrılmış zeminde C noktasına en uzak nokta hangisidir? Sevgili arkadaşlar, C D uzunluğumuz burası. E, dik kenarlar ikiye iki olduğuna göre bu uzunluk iki kök iki yapar. Farklı renkleri kullanayım. B C uzaklığı üç birim. Sonra C E, C A uzunluğuna baktığımız zaman bire üç. Yani Pisagor'dan dokuz bir daha on. Yani kök on birim burası olacaktır. C F'ye baktığımız zaman bire ikiden kök beş birim. Aynı şekilde C E uzunluğu da bire iki olduğuna göre bu uzunluk da kök beş birimdir. Burada en uzun olan kök on. Yani A noktası en uzak nokta olacaktır.
Analitik düzlemde eksi altıya sekiz ve eksi sekize K noktaları orijine uzakları eşit olduğuna göre. Arkadaşlar A O uzunluğu yani orijine uzaklığı nedir? Eksi altının karesi ile sekizin karesi toplamı, yani altının karesi sekizin karesi. Bura ne yapacak? on birim yapacaktır. Bunu çizerek de anlatmak isterim. Eksi altıya sekiz şu noktamızmış. Bu noktanın orijine uzaklığı işte burası. altı, sekiz, on üçgeninden burası on birim olacaktır. B noktasında orijine uzaklığı on birim olduğuna göre O B uzunluğu sekizin karesi artı K'nın karesi eşittir on. <clears throat> Dikkat ederseniz bu nokta eksi sekiz de olsa artı sekiz olsa direkt karesini alıyorum. Pozitif olacağı için ona dikkat edelim. Burada altı, sekiz, on üçgeninden K değeri artı eksi altı alacaktır. Bize K'nın alabileceği değerler çarpımını sormuş. Eksi altı ile artı altıyı çarparsak eksi otuz altı. Analitik düzlemde A ve B noktaları veriliyor. A ile B'nin orta noktasının koordinatları nedir diye soruyor. Sevgili gençler, A ve B noktalarımız bizim uç noktalarımız olduğuna göre orta noktalarımız bunlara eşit mesafede olacaktır. Yani A ve B'nin apsislerin aritmetik ortalaması C'nin apsisini, Y'lerin aritmetik ortalaması da C'nin ordinatını verecektir. A'nın apsisi eksi altı, B'nin iki, toplarsak eksi dört, yarısı eksi iki yapar. E, ordinatlar da beş ve yedidir. Toplamı on iki, yarısı altı yapar. Noktamız eksi ikiye altıdır. Dik koordinat sisteminde A ve B noktaları verilmiş. A B doğru parçasını iki bölü üç oranında dıştan bölen C noktasının koordinatı hangisi olabilir diyor. Sevgili arkadaşlar, burada olabilir dediğine göre iki durum söz konusu. Biz bunun A ve B noktalarını biliyoruz. Buralara yazalım koordinatlarımızda. üç virgül altı ve eksi bir virgül iki noktasıymış. B A uzunluğu iki K dersem diyor, B C uzunluğu üç birim. Şimdi C bu tarafta mı olacak? Yoksa C noktası bu tarafta mı olacak? Diyelim ki C burada olsun. B C uzunluğu üç birimse o halde burası K olacaktır. Sevgili gençler, eksi birden üçe kaç birim artmış? dört birim. iki K'sı dört ise K'sı buradan iki. O halde C'nin apsisini bulurken üç artı K. K iki olduğuna göre C'nin apsisi beş olacaktır. Ordinata bakacak olursak ikiden altıya dört birim artmış. iki K dört ise K'sı iki olacaktır. altıya K eklersem bunun da koordinatı beş virgül yedi olacak, seçenekleri de var. Eğer bu olmasaydı diğerini göstereyim. <clears throat> B C uzunluğu üç K olduğuna göre bunu diyecektim ki üçten eksi bire ne kadar azalmış? dört birim. iki K'da dört azalırsa bir K'da iki azalacak. E burası üç K olduğuna göre altı azalacak. Eksi bire eksi altı eklersem bu noktamızda eksi yedi olacaktır. Ordinata bakarsak altıdan ikiye dört azalmış. iki K'da dört azalırsa K'da eksi iki yani iki birim azalacak. üç K'da altı birim azalacak. Eksi altı. ikiye eksi altı eklersem burası da eksi dört olarak bulacaktık. Dik koordinat sisteminde A ve B noktaları verilmiş. A B doğru parçası yapalım. Uç noktalarını kapatmış. Demek ki A ve B uç noktada olacak. C A bölü C B oranı bir bölü üç olacakmış. Yani burası bir K ise C B uzunluğu üç K. C noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar, A'nın koordinatları eksi ikiye üç, B'nin koordinatları da ikiye on bir. Bu A B uzunluğu toplam kaç K oldu? dört K. dört K'da eksi ikiden artı ikiye dört artmış. Demek ki K'da bir artacaktır. C'nin apsisi eksi iki artı K, K bir olduğuna göre apsisimiz eksi bir olacaktır. dört K'da bunca ordinat için bakıyorum. üçten on bire sekiz artmış. K'sı buradan iki çıkar. Eksi üçe iki eklersek bu noktada beş olacaktır. Cevabımız E seçeneği.